Ne oluyor burada Hayri?
Bilmeyeyim ki usta, Japonya'da adet beylezer. Biz dedim kebapları böyle mi sunum yapsak acaba?
Apır sapır konuşma, tövbe de.
Buyurun buyurun, bir tadına bakın Mehmet Usta ya. Buyurun lütfen.
Hayır ikram ediyorlar, bir tat bakayım. Bize geri çevirmez, tat bakayım.
Hayri bak şundan lavaşlısından al. Sen lavaşlı seversin bak.
Şu mu bu?
Ha. Ama biraz acıdır ha. Wasabi diye bir acıları var. Dikkat et yani, yanarsın.
Acı değil.
Oğlum biz Antepliyik, biz acaba dokanır mı bize? Manyak mıyım ya?
Bizim kütüğümüzde acı yaziy, nüfus cüzdanımızda da yemeyen adamdan sayılmıyor. Ne acısı değilse ya.
Ama biraz acıdır ha. Wasabi diye bir acıları var. Dikkat et yani, yanarsın.
Oğlum biz Antepliyik, biz acaba dokanır mı bize? Manyak mıyım ya?
Hayri ne oluyor? Ne oluyor?
Dokunuyor dedim ben ama.
Oğlum ben sizin elinizin hayatını...
İyi misin Hayri?